Merhaba arkadaşlar, herkese çok selamlar. Ben öğretim görevlisi Yeliz Kanal. Evet, dersimizin bu haftaki üçüncü ve dördüncü ders saatlerini işleyeceğiz bu videomuzda arkadaşlar. Evet, neler yapacağız dersimizde? Ee, ünitemize ait vocabulary göreceğiz. Yani kelimeleri göreceğiz. Ünitemizin içinde yer alan bilmediğimiz kelimeleri çalışacağız. Ondan sonra bir reading text parçamız var biliyorsunuz. Reading text parçamızı okuyacağız. Ayrıca parçanın üzerinde de kendisine ait alıştırmalar var. Onları da yapacağız bu arada. Ve reading text okuma parçasından sonra ünitemize ait exercises alıştırmalarımız oluyor. Onları da yaptıktan sonra dersimizi bitireceğiz. Evet, isterseniz başlayalım. yirmi dördüncü üniteye gelmişiz. Evet, ünitemize ait vocabulary, kelimeleri bir çalışalım şimdi. Evet. Cause. Cause. Arkadaşlar bir fiil, sebep olmak, yol açmak anlamına geliyor. Save. Save, kurtarmak anlamında bir fiil. Countless. Countless, sayısız, sınırsız anlamına gelen bir kelime. Misuse. Misuse, yanlış kullanım demek arkadaşlar. Overuse. Overuse, aşırı kullanım anlamına geliyor. Misuse yanlış kullanım, overuse aşırı kullanım. Evet, contribute to, contribute to katkıda bulunmak, bir şeye katkıda bulunmak demek. Resistance, resistance direnç anlamına geliyor. Develop, develop gelişmek, meydana gelmek anlamına gelir. Reduce, reduce azaltmak demek. Eliminate, eliminate yok etmek, elimine etmek de deriz Türkçe'de, yok etmek anlamında. Emphasize, emphasize vurgulamak, bir şeyi vurgulamak demek. Evet, prudent, prudent sağduyulu, ihtiyatlı anlamında bir kelime. Encourage, encourage cesaretlendirmek demek arkadaşlar. Prescribe, prescribe reçete yazmak demektir. Counsel, counsel tavsiye vermek anlamında bir fiil. Proper, proper uygun ya da müsait anlamına gelen bir kelime. Envision, envision zihninde canlandırmak anlamında bir fiil.
Vaccine. Vaccine aşı demek arkadaşlar. Aşı. Infectious. Infectious, bulaşıcı demek arkadaşlar. Pneumonia. Evet, baştaki P harfini okumuyorsunuz. Pneumonia, akciğer iltihabı. Zatüre bir diğer adı da, zatüre olarak bildiğimiz akciğer iltihabı arkadaşlar. Severe. <clears throat> Severe şiddetli, zor anlamına gelen bir kelime. Include. Include içermek anlamında bir fiil. Meningitis, meningitis, menenjit olarak bildiğimiz hastalık. Respiratory tract, respiratory tract solunum sistemi arkadaşlar. <clears throat> Solunum yolu, solunum sistemi. <clears throat> Cooperation, cooperation işbirliği demek arkadaşlar. Launch, launch başlatmak, bir şeyi başlatmak. Initiative, initiative girişim ya da inisiyatif anlamında bir kelime. Issue, issue yayınlamak demek arkadaşlar. Labeling, labeling etiket anlamında geliyor. Regulation, düzenleme, yönetmelik demek regulation. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi e, ünitemize ait kelimelere baktık. Tahmin edebileceğiniz gibi sağlıkla alakalı bir konuydu. Ve de konumuzun başlığı da antibiotic resistance, yani antibiyotiğe direnç demek. Antibiyotik direnci, antibiyotiğe direnç anlamına gelen bir konumuz var. Evet, başlayalım isterseniz okumaya. <coughs> Antibiotics are drugs used or treating infections caused or causing by bacteria. Evet, ne demek istiyor? Antibiyotikler bakteriler tarafından oluşturulan enfeksiyonları tedavi eden ilaçlardır. Evet, antibiotics are drugs used infections olmaz. Enfeksiyonları kullanmıyor. Enfeksiyonları tedavi ediyor. Treating olacak burası. Treating. Evet, treating infections caused or causing by bacteria. Evet, burada arkadaşlar caused, causing değil. Çünkü passive voice var. Onun tarafı bakteriler tarafından oluşturulan passive ifadesi var. E D ile bitmesi gerekiyor fiilin. Yani caused. Evet. Antibiotics are drugs uh, treating infections caused by bacteria. Also known as or by antimicrobial drugs. Antibiotics have saved countless lives. Evet.
Evet, antimikrobiyal ilaçlar olarak da bilinen antibiyotikler sayısız hayat kurtarmıştır. Evet, olarak bilinen, as arkadaşlar, by değil. Also known as antimicrobial drugs. Antibiotics have saved countless lives. Thus or however, uh, <clears throat> sorry, uh, misuse and overuse of these drugs have contributed to a phenomenon known as antibiotic resistance. Bu sebeple bu sebeple değil arkadaşlar, bu ancak bu ilaçların fazla yahut da yanlış kullanımı antibiyotik direnci adı verilen bir olaya sebebiyet veriyor. Ya bu sebeple değil, ancak olur burada. Ancak bu ilaçların fazla ya da yanlış kullanımı buna sebebiyet veriyor. However doğru seçenek. Such resistance develops when or though potentially malign or obscure bacteria change in a way that reduces or eliminates the effectiveness of antibiotic. Evet. Ee, <clears throat> bu direnç gelişiyor arkadaşlar. Ne zaman? E, potansiyel bakteri değiş, değişiyor. Yani yanlış kullanım ya da fazla kullanım yüzünden. When olacak o yüzden. De, böyle kullanıldığı zaman değişiyor. Evet, potentially malign or obscure. Evet, malign olacak. Kötü huylu bakteriler. Malign kötü huylu. Kötü huylu bakteriler e, e, antibiyotiklerin e, etkisini azalttığında ya da yok ettiğinde ortaya çıkıyor bu direnç. Evet. When ve malign doğru cevaplar burada. Antibiotic resistance became or has become a growing public health concern worldwide. Evet, dünya çapında bu antibiyotik direnci dünya çapında büyüyen bir bir sağlık sorunu haline gelmiş, gelmektedir. Ya gelmiş ve gel bu bitmiş artık öyle bir şey yok değil. Gelmiştir ve hala da bu, bu sorun devam etmektedir. O yüzden present perfect olanı seçeceğiz. Antibiotic resistance has become a growing public health concern worldwide. When a person is infected of or with an antibiotic resistant uh, bacterium, not only is treatment of that patient more difficult, but the antibiotic resistant bacterium may spread or foster to other people. Evet, ne oluyor arkadaşlar? <laughs> Evet, bir kişi antibiyotiğe dirençli bir bakteriyle enfekte olduğu zaman bunun sadece bunun tedavisi zor olmuyor. Aynı zamanda bu antibiyotiğe dirençli bakterinin diğer insanlara yayılması da <laughs> E, diğer insanlara yayılabiliyor. Evet, ne olacak o zaman? When a person is infected of değil, with an antibiotic resistant bacterium. Yani antibiyotiğe e, dirençli bir e, bakteriyle enfekte olursa e, ne olacak gerisi de? But the antibiotic resistant bacterium may spread or foster to other people. Başka insanlara yayılmasından bahsediyoruz. O yüzden spread fiilini kullanacağız. Evet, bakalım şimdi hepsine birlikte. When a person is infected with an antibiotic resistant bacterium, not only is treatment of that patient more difficult, but the antibiotic resistant bacterium may spread to other people. Unless or if antibiotics don't work, the result can be severe. Yani e, burada hangisi olacak? Antibiyotikler e, çalışmadığı sürece mi, antibiyotik, e, antibiyotikler işe yaramazsa mı? Antibiyotikler işe yaramadığı sürece değil. Antibiyotikler işe yaramazsa bunun sonuçları çok ağır olabilir. If olacak arkadaşlar. If antibiotics don't work, the result can be severe. Examples of the types of bacteria that have become resistant to or at antibiotics include the species that cause skin infections, meningitis, sexually transmitted diseases, and respiratory tract infections such as pneumonia. Evet. Yani arkadaşlar bu antibiyotiğe direnç sağlamış olan bakteri türlerini örnek olarak şunlar, şunlar, şunlar vardır diyor. Evet. <coughs> Resistant to antibiotics mi? Resistant at antibiotics mi? Hangisi doğru cevap? Tabii ki to. Antibiyotiğe direnç. Resistant to antibiotic. In cooperation with other or the other government agencies, the Food and Drug Administration, F D A, has launched several initiatives to address or prohibit antibiotic resistance. Evet. In cooperation with other, the other değil arkadaşlar. Gerek yok the'ya, the'ya hiç gerek yok. Sadece other. In cooperation with other government agencies, the Food and Drug Administration, bu Amerika'daki bir e, kuruluş arkadaşlar. Türkiye'de yok. E, yiyecek içecek ve ilaç derneği gibi bir şey. E, has launched several initiatives to address antibiotic resistance. Address yani bu antibiyotik e, direnci sorununu hitap eden bir bir sürü e, şey geliştiriyor arkadaşlar. Girişim başlatıyorlar. The agency has issued uh, drug labeling regulations emphasizing the prudent use of antibiotics.
The regulations encourage healthcare professionals to prescribe antibiotics only or even when clinically necessary, and to counsel patients about the proper use of each uh, such drugs. Evet, yeni düzenlemeler yapılıyor ve yeni düzenlemelerle sağlık profesyonelleri, yani doktorların yalnızca klinik olarak gerekli olduğu zaman antibiyotik e, reçete etmeleri sağlanıyor arkadaşlar. Only when olur o zaman, even değil, o even'ın alakası yok. Only when clinically necessary. F D A has also envisioned or encouraged the development of new drugs, vaccines, and improved tests for infectious diseases. Evet, bu dernek arkadaşlar aynı zamanda yeni ilaçların, aşıların e, falan e, geliştirilmesini teşvik ediyor. Yani encouraged, envisioned değil. Evet, F D A has also encouraged the development of new drugs, vaccines, and improved tests for infectious diseases. Evet sevgili arkadaşlar, okumamızı bitirdik. E, metnimizi okuduk, alıştırmalarını yaptık üstündeki. Şimdi e, ünitemize ait alıştırmalara geçebiliriz. Okay. Exercise one. Find the closest meaning to the highlighted expression. Evet, aşağıdaki cümlelerde koyu renkle yazılmış olan e, kelimeleri anlamına en yakın kelimeyi bulacağız arkadaşlar. Evet, yani cümle içerisindeki anlamına göre. Çünkü bir kelimenin birden fazla anlamı olabilir ama cümle içerisindeki anlamına göre en yakın kelimeyi bulacağız. Sentence number one. Antibiotics are drugs treating infections caused by bacteria. The expression treating is close in meaning to A. Curing or B. Behaving. Buradaki treating kelimesi anlam olarak curing kelimesine mi daha yakın yoksa behaving kelimesine mi daha yakın arkadaşlar? A şıkkı curing kelimesine daha yakın. Evet. Sentence number two. The agency has issued drug labeling regulations emphasizing the prudent use of antibiotics. The expression prudent is close in meaning to A. Excessive or B. Cautious. Evet, buradaki prudent kelimesi excessive kelimesine mi yoksa cautious kelimesine mi anlam olarak daha yakın arkadaşlar?
B şıkkı, evet, cautious kelimesine anlam olarak daha yakın. Sentence number three. The regulations encourage healthcare professionals to prescribe antibiotics only when clinically necessary and to counsel patients about the proper use of such drugs. The expression counsel is close in meaning to A. Meet or B. Advise. Evet, buradaki bu cümledeki counsel kelimesi anlam olarak meet kelimesine mi yoksa advise kelimesine mi daha yakın arkadaşlar? B şıkkı advise kelimesine anlam olarak daha yakın. Evet. Sentence number four. F D A has also encouraged the development of new drugs, vaccines, and improved tests for infectious diseases. The expression infectious is close in meaning to A. Contagious or B. Sanitary. Evet, bu cümlede geçen infectious kelimesi anlam olarak contagious kelimesine mi yoksa sanitary kelimesine mi anlam olarak daha yakın? Hangisi sizce? A şıkkı, evet. E, infectious kelimesi anlam olarak contagious kelimesine daha yakın burada. Sentence number five. The agency has issued drug labeling regulations emphasizing the prudent use of antibiotics. Evet, the expression issue is close in meaning to A. Withdraw or B. Release. Evet arkadaşlar, bu cümlede geçen issue kelimesi e, withdraw kelimesine mi yoksa release kelimesine mi anlam olarak daha yakın? Hangisi sizce doğru? Evet, B şıkkı arkadaşlar, release kelimesine anlam olarak daha yakın. Exercise two. Fill in the sentences with the proper words given below. Evet, deminki alıştırmamız tamamlandı. İkinci alıştırmamıza geçiyoruz. Aşağıda verilen beş tane kelime var. beş tane de cümlemiz var. Cümlelerde boşluklar var. Bu beş kelimeyi bu beş boşluğa doğru olarak yerleştireceğiz arkadaşlar bu alıştırmamızda. Evet, şimdi kelimelere bir bakalım. Launched, encouraged, swear, eliminated, contributes.
Evet, başlayalım. Sentence number one. Diseases like H I V and AIDS reducing life expectancy and productivity are gradually being blah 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 thanks to improvements in healthcare. Evet, buradaki boşluğa hangi kelime gelebilir sizce? Evet, hayatı kısaltan, üretimi arttıran H I V ve AIDS gibi hastalıklar sağlıktaki gelişmeler sayesinde yavaş yavaş ne yapılıyor? Eliminated kelimesi gelecek. Evet, elimine ediliyor, yok ediliyor. Diseases like H I V and AIDS, reducing life expectancy and productivity, are gradually being eliminated thanks to improvements in healthcare. Sentence number two. Abortion is illegal in Poland, except in cases of rape, blah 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 prenatal defects, or when the mother's life is at risk. Evet, buradaki boşluğa hangi kelime gelmeli? <clears throat> Evet, severe kelimesi gelecek arkadaşlar buradaki boşluğa. Uh, abortion is illegal in Poland except in cases of rape, severe prenatal defects, or when the mother's life is at risk. Okay, sentence number three. As far as a recent study is concerned, at the moment, solar energy, blah blah blah, more than one percent to the world's electricity production. Evet, buradaki boşluğa ne gelebilir arkadaşlar? Evet, son zamanlarda yapılmış olan bir araştırmaya göre solar energy, güneş enerjisi, dünyadaki elektrik üretiminin yüzde birden fazlasını ne yapıyor? Hangi kelime olabilir? Contributes kelimesi katkıda bulunuyor. Evet. As far as a recent study is concerned, at the moment, solar energy contributes more than one percent to the world's electricity production. Okay, sentence number four. Facebook has blah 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 an innovative feature that can publish the latest news articles directly to its site. Evet.
Bakalım, e, kelimelere bir bakalım. Hangisi olabilir? Facebook arkadaşlar e, son haberleri direkt olarak sitesinde yayınlayacak yenilikçi bir özellik ne yapmıştır? E, hangi kelime olabilir buraya? Kelimeleri görüyoruz. Tekrar cümleyi görüyoruz. <clears throat> Launched kelimesini seçeceğiz, değil mi? Başlatmıştır. Evet. Facebook has launched an innovative feature, feature that can publish the latest news articles directly to its site. And the last sentence, sentence number five. Low taxes and stable uh, regulations in China have blah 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 many corporate giants such as Toyota to move their headquarters to the States. To the state. Evet. Pekala, burada ne, olu ne, ne oluyor arkadaşlar? Hangisi olacak? Evet, Çin'deki düşük vergiler ve e, stabil düzenlemeler pek çok e, sanayi devi, Toyota gibi sanayi devlerinin e, e, ana şirketlerini buraya taşımalarına sebep oluyor. Yani encouraged değil mi? Evet, ona e, ön ayak oluyor, ona sebep oluyor arkadaşlar. Low taxes and stable regulations in China have encouraged many corporate giants such as Toyota to move their headquarters to the state. Evet arkadaşlar, bu alıştırmamızı da bitirdik ve son alıştırmamıza geliyoruz. Exercise three, Word Matching Drills. Evet, Word Matching alıştırmalarımız var. Burada iki tane mini word testimiz oluyor arkadaşlar. Bunların her birinde beş tane İngilizce kelime var ve karşılarında da karışık olarak beş tane Türkçe karşılık verilmiş. Bunları e, birbirleriyle eşleştiriyoruz. Okay, mini word test one. Kelimelere bir bakalım, verilen İngilizce kelimelere. <clears throat> Cause, save, develop, include, initiative. Ve karşılıklarında beş tane karışık Türkçe karşılık var. Kurtarmak, girişim, inisiyatif, sebep olmak, yol açmak, gelişmek, meydana gelmek, içermek. Evet, isterseniz başlayalım. Bunları birbirleriyle eşleştirelim. One, cause. Karşılığı hangisi olabilir arkadaşlar? <clears throat> Evet, cause arkadaşlar, sebep olmak, yol açmak demek, C şıkkı yani. Two, save. Evet, save kelimesinin karşılığı hangisi olabilir?
<clears throat> A şıkkı değil mi? Evet, kurtarmak demek save. Three. Develop. Develop kelimesinin karşılığı hangisi olabilir? <clears throat> B şıkkı değil mi arkadaşlar? Develop kelimesi gelişmek ya da meydana gelmek anlamına geliyor. Four. Include. Evet, include kelimesinin karşılığı hangisi olabilir? E şıkkı. Evet, include içermek demek arkadaşlar. Ve sonuncusu five. Initiative. Evet, initiative ne demek arkadaşlar? Karşılığı hangisi? <clears throat> B şıkkı değil mi? Evet, girişim, inisiyatif demek initiative. Evet, mini word testimizin birincisini bitirdik. İkincisine bakalım. Buradaki e, önce beş tane İngilizce kelimeyi bir görelim. Regulation, proper, prescribe, reduce, emphasize. Ve karşılarında beş tane karışık Türkçe karşılık var. Vurgulamak, azaltmak, düzenleme, yönetmelik, reçete yazmak, uygun, müsait. Evet, o zaman e, bunları eşleştiriyoruz. One, regulation. Karşılığı hangisi olabilir arkadaşlar? Düzenleme, yönetmelik demek değil mi arkadaşlar regulation? C şıkkı. Okay, two, proper. Proper kelimesinin karşılığı hangisi olabilir? Proper. E şıkkı değil mi arkadaşlar? Proper, uygun, müsait demek. Three, prescribe. Evet, prescribe kelimesinin karşılığı hangisi? B şıkkı arkadaşlar. Prescribe, reçete yazmak demek. Four, reduce. Reduce'un karşılığı hangisi arkadaşlar? Evet, B şıkkı azaltmak demek reduce. Ve sonuncusu emphasize. Evet, emphasize kelimesinin karşılığı hangisi olabilir sizce?
<clears throat> A şıkkı değil mi arkadaşlar? Emphasize vurgulamak demek. Evet. Evet arkadaşlar, üçüncü ve dördüncü ders saatlerimizin sonuna geldik. E, bu ders saatlerimizde e, neler yaptık bir görelim. Yeni bir ünitemiz vardı. E, bu ünitemize ait vocabulary, yani ünitenin içerisindeki kelimeleri çalıştık öncelikle. Ondan sonra bir reading textimiz vardı. Reading textimiz yani okuma parçamız vardı. Bunu okuduk ve okurken de e, metnin üstündeki alıştırmaları yaptık. Ve metin bittikten sonra da ünitemize ait exercises, alıştırmalar vardı. Bu alıştırmaları da yaparak ünitemizi tamamlamış olduk. Hem ünitemizi hem derslerimizi tamamlamış olduk. Yararlandığım kaynağı görüyorsunuz arkadaşlar. Ve evet, bildiğiniz gibi konuyla ilgili ek materyalleri uzaktan eğitim sisteminde bulabilirsiniz. Ve ayrıca da sorularınız olduğu takdirde de forum üzerinden e, bu sorularınızı bana yöneltebilirsiniz arkadaşlar. Evet, o zaman e, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.